Minik Komedya 15. Bölüm. Benim de ehliyetim var. Tamam, sen de bin. Ben de biniyorum. Hadi gidiyoruz olay yerine. Ay, ama bu biraz kötü. Ay. Olamaz, uçuruma geldik. Şimdi inmemiz gerek. Çünkü merdivenden çıkmalıyız. Hatta asansörle. Hadi hadi inin. Tamam. Hadi hadi. Asansöre. Ding dong. Ding dong. Olamaz. Polisler geldi. Çabuk silah hazırla. Tamam, hazırlıyorum. Geri çekilin. Benim silahım var. Tamam. İkiye ya dur. 1, 3, 2'ye 4'sün. Demir Bey. Kızlardan sadece birini seçebilirsin. Allah, bunlar da gelmedi daha. Üzgünüm, geç kaldık. Biraz kanatlarım bir şey dedi de neyse. Şimdi altısınız. Birini seç yoksa ölecek. Silahımı tutuyorum. Sana tehdit attım. Silahını lütfen bırak. Silahını bırak. Niye? Çünkü o çocuklar artık çok fakirler ve durumları çok zor oldu. Sen yakalarsak müebbet hapis suçu vereceğiz. Niye? Pot. Beni yakalaman artık çok zor. Artık alıştırma yaptım. Beni yakalaman çok zor. Pot. Po po po. Hey, silahımı verin. Şş, senin bir silahın var mı? Vallahi yok abi, benim sopam var. Ben onları bayıltır sopayla. Ne sopası? Ne sopası ya? Git onlara bak be. Giderler belki. Tamam efendim. Dur. Ya ben bir şey yapmayacağım ki, sadece onlara bakacağım. Tamam o zaman.
Artık yerin kalmadı. Ben kaçıyorum. Çabuk atla atla. Demezsin. Demezsin. Pa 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 pa. Hadi atla. Ya ben onları kurtaracağım. Atla hadi. Çalıştırıyorum. Aa. Dırın dın dırın. Dırın dın dırın dın. Kardeşim, kardeşim kurtarın beni. Eyvah. Gitti. Neyse ben çalışıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Yaralı yok bu sefer. Biliyorum yaralı yok. Ama bir dahaki sefer yaralı olabilir. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ya. <clears throat> Aslında yaralı var. Çabuk. <clears throat> Olamaz, yaralı var. Biri düşmüş olmalı. İkisi düşmüş. Hastane doktorları arayın. Hadi ama o doktorlar iş yapıyordu sanırım. Çabuk getirmelisin. Özel doktorlar onlara bakar. Pembe şey işte. Ne bileyim işte pembe şey falan bakarlar. Tamam. Doktor çağırıyorum. Din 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 din. Alo? Tamam. Tamam. Çabuk gelin. Bir dakika sonra. Nani nani. Yoldan çekilin. Doktor geliyor. Püskül. Püskül ve ismi ne? Rus. Rus? Yok, Rus. Ha tamam. Lütfen şuradaki uçurumdan düşmüş iki yaralı var. Tamam, biz onlara bakacağız. Uçanlardan biri onları getirebilir. Tamam, ben getiririm onları. Ben hızlı uçabiliyorum. Diğeri ben. Sen, biri de asılı. Tamam. Sen de onu getir. Ona da bakarız. Tamam. Ben onu tutacağım. Belki nefes alabilir. Nefes alması için onu tutacağım ben. Ters tutacağım. Nefes alabilmesi için. Tutacağım onu. Nefes alabilmesi için tutacağım onu. Ben burada... Bu arada ben böyle sadece 20 dakika, 25 dakika kalabilirim. Bu yüzden çabuk olun. Hoppala. Benim kanatlarım çok ağırlık taşıyabiliyor. İlk önce senden başlayalım. O bayağı bir ağırmış. Çık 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 çık. Yapamıyorum. Tutunmam gerek. Uf.
İlkini getirdim. Tamam. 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 Zor nefes alıyor. Bunun kalbimle bakmalıyım. Kemik kırık olmalı. Lütfen kan veriniz. Bayılmış. Kan aletlerini getirin. Rose nerede? Ben bileyim. Tamam. Alın efendim. Tamam. Lütfen şu makineyi çalıştırabilir misin? Tamam. Bu tamam. Nefes alma. Nefesini açıyoruz akciğeri. Diğeri. Hadi benim kanatlarım bitti. Ben şu an 5 dakika geçti. Şu an 15 dakika durabilirim. Çabuk olun. Tamam. En azından bu ağır değildir. Tüy kadar hafifmiş. 14 dakika kalabilirim şu an. Çabuk hastaya bakın. Tamam hastaya. Hastayı kaybetmedik. Şu an hasta şurada. Bunun kanı pek gitmemiş. Ama nefes, ama bağır makinesi çalıştır. Tamam. Bu. Tamam. Şu an burada 5, şu an 4 dakika geçti bile. Hadi ama çabuk. Halat bağlayın. Hemşire sen onların yanında dur. Tamam. Efendim siz uçabilirsiniz. Hoppala. Ben uçamam ki. Tamam. Neyse. Ama dur tekrar. Acaba onlar oynatıldı mı? Neyse hadi biz gidelim bari. Çocuğum iyi mi? Evet efendim. Neyse. Biz bakıyoruz ona. Tamamdır. Kızlar. Bak şimdi çok dikkatli olun, tamam mı? Bu zamana kadar ölebilirsiniz. <coughs> Ölebilirsiniz. Tamam. Bu yüzden çok temkinli olun. Yarın okulunuz var. Unutmayın. Unutmayız.
Hadi ya şurada duralım. Tamam abi. Burası milletin ortası değil değil mi? Yok değil değil değil. Düşünebiliyor musunuz? Bütün planlarımı mahvettiler. Evet. Mahvettiler. Bu seferki planımız şu. Onların evini basacağız. Efendim bu çok şüphe verici. Biliyorum. Ama yapmalıyız. Tamam. Kötü evlerini basacağız. Evlerine geldik. Hadi çabuk. Evi basıyoruz. Ne? Evimi basıyorsunuz? Evimizi artık zaten peşimizdesiniz. Dur dur dur. Biliyorum. Hadi ama bu evleri basmanın kaçıncısı? Merak etmeyin, yeni silahım hala yok sanmayın. Sana silah tutuyorum. O çocukları lütfen şey yap. O zaman. Tamam. Pa. Olamaz. Olmaz. Bir hasta gitti. Pembiş de var. Olamaz. Çocuğu saklayın. Siz çocuğu saklayın. Tamam. O çocuğu buraya getirin. Ama olamaz. Hayır. Çocuğum olmaz. Aynen abi ya. Daha çocuk çok küçük. Aynen ya. Daha çocuk çok küçük. Daha kaderini mi çıkartacağız? Yaşasın biraz. <sighs> Aptal şey. Ay efendim ya ne yapıyorsunuz? Neyse. Olmaz. Olamaz. Lütfen o çocuğu bana verin. Yoksa <clears throat> çocuğunuz ölür. Yoksa Pompiş ölür. Ölür diyorum. Ölür.
Çok nefes alıyorum. Tamam, veriyorum. Git. Anne. Ne yapıyorsun? Abi çocuğa işkence etmeyelim bari. Tabii çocukcağız tabii yani. Neden işkence edeyim? O çocuğu bırak. Niye? Ne niyesi? Bırak çocukcağız o. Anne. Onu karavana koy. Tamam. Efendim siz zorlanmayın. Biz onu vuracağız. Bana vuramazsınız. Niye? Ben size vuracağım. Pah. Ha, o bayıltıcı silahtı. Sadece 24 saat bayıltıyor. Çabuk onu götürün. Ama şeyiniz gidiyor. Ölecek. Ağır yaralanmış. Kan kaybediyor. Kan kaybediyor. Biliyor musunuz? Tamam. Tamam, ben kan veriyorum. Değil. Hastamız öldü. Nabız atmıyor. Ne? Bu yaşananların kimin suç olduğunu biliyorum. Sen. Nasıl ben? Evet. Çocuklarına bırakmadıkta kalmayıp bir de onlara sırrını açıklamadın. Senin suçun. Kovuldun. Çocukcağız bak. Sakın çıkını çıkarma, tamam mı? Ama neden? Ama çıkarma, tamam mı sen yine de, tamam mı? Tamam abi. Tamam abi. Tamam hadi senin için en rahat yeri kullanayım. Otobüs gibi. Anne anne.